السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم في قناتي. Kanalıma hoş geldiniz. اليوم سنتعلم الهمزة بالعربية. Bugün Arapçada hemzeyi öğreneceğiz. Anlatırken Türkçe'de hatalar yapsam şimdiden özür dilerim. Başlayalım. El-hemzetu bil arabiyye. Arapçada hemze. Önümüzdeki resimde yazılan sembole hemze denilir. Eyne tuktebul hemze? Hemze nerede yazılır? Fi evvelil kelime, yani kelimenin başında yazılabilir. Örneğin ekele yani yedi, el veledu çocuk yani, ente sen. Bu kelimelerde kelimenin başında geldi hemze. Fi vasatil kelime yani kelimenin ortasında. Mesela se'ele sordu, ru'usun yani başlar, mi'etun yüz. Bunlar gördüğümüz gibi kelimenin ortasında yazılmış. Fi nihayetil kelime yani kelimenin sonunda da yazılabilir. Mesela kara'a yani okudu, yutfi'u söndürüyor, tebatu yavaşlama. Bu üç kelimenin sonunda yazıldı. Şimdi fi evvelil kelime, kelimenin başındaki hemze. Onun iki çeşidi var. Hemzetul vasl ve hemzetul kata. Vasıl hemzesi, katı hemzesi. Hemzetul vasl mesela el veledu çocuk, ismun isim, uktub yaz. Hemzetul kata ise mesela ana ben, ekele yedi, esra'a hızlandı. Bu iki hemzenin arasında iki fark var. Vasıl hemzesinde elifin üzerinde veya altında hemze yazılmaz. Bu gördüğümüz simge el-veledu kelimesinde gibi hemze yok. Ona rağmen onun adı hemzetul vasıl. Yani bunları karıştırmayalım yani. Şimdi hemzetul kata elifin üzerinde veya altında hemze yazılır. Yani harekesi fetha ya da damma ise elifin üzerinde yazılır. Harekesi kesre ise elifin altına yazılır. Mesela in, ekele, ekele. Gördüğümüz gibi hemze yazıldı. Şimdi vasıl hemzesi cümle onunla başladığında ya da yalnız olunca okunur. Ama başka bir kelimeden sonra yazılırsa okunmaz. Yani ondan önce herhangi bir kelime ya da harf bile gelse onu okumuyoruz. Mesela el-veledu. El-veledu çocuk.
Yalnız olarak okuduk. Şimdi cümle içinde Re'eytul velede. Re'eytul velede. Elif'i okumadık. Re'eytul velede yani çocuğu gördüm. Hemzetul kata ise her zaman okunur. Mesela ekele. Ekele. Şimdi ondan önce huve gelse, yani o, o yedi. Huve ekele. Huve kele değil. Huve ekele. Yani hemzeyi mutlaka okuyacağız. Her zaman. Şimdi meta tuktebu hemzetul vasl? Vasıl hemzesi ne zaman yazılır? Vahid, el takısında. Elif lam yani el tarif. Mesela bintun, el bintu. Şari'un, eşşari'u. Gördüğümüz gibi vasıl hemzesiyle yazıldı. Bintun kız demek. Şari'un cadde demek. Bu isimlerde şimdi on isim var. Bu on isimde vasıl hemzesi yazılır. Onlardan yedi tane yazdım çünkü onlar en çok kullanılır. Kelimeler ise ismun yani isim, imru yani adam, imra'a yani kadın, ibn oğul, ibna yani kız çocuk, İthnan iki, muzakkar, ithnatan iki, muannes. أمر الفعل المجرد الثلاثي yani sülasi mücerred fiilin emri. Sülasi mücerred ne demek? Yani temelde üç kök harfinden oluşan fiil. Fiilin mazisine bakıyoruz, ona göre kaç harften oluştuğunu öğrenebiliriz. Mesela ketebe. Ketebe mazi thulathi mücerred. Onun emri uktub yani yaz. Şeriba o da üç harften oluşan fiil. Onun mazisi şeriba. Onun emri onun emri işrab yani iç. ماضي الفعل السداسي والخماسي وأمرهما ومصدرهما. Yani hümasi ve südasi fiillerin mazisi, emri ve masdarı. Humasi yani beş harften oluşan fiil. Südasi altı harften oluşan fiil. Onların mazisi, emri ve masdarı vasıl hemzesiyle yazılır. Hümasi fiil mesela intazara. İntazara bekledi. Onun emri intazir. İntazir. Onun masdarı ise intizar. İntizar. Südasi fiil istagfara.
İstagfara yani af diledi. Onun emri istagfir. İstagfir. Onun mastarı istiğfar. İstiğfar. Gördüğümüz durumlarda vasıl hemzesi yazılır. Meta tuktebu hemzetul kata. Katı hemzesi ne zaman yazılır? Şimdi katı hemzesi gördüğümüz isimler hariç bütün isimlerde yazılır. Mesela Ahmed, asdiqa yani arkadaşlar. Uhtun, kız kardeş. Bütün isimler katı hemzesiyle yazılır. Sadece isim, imru, imra, ibn, ibne, ifnan, ifnetan onlar vasıl hemzesiyle yazılır. Şimdi iki harflerde yani nasıb, ahrufun nasıb, ahruful cer bunlar mesela en harf nasıb, ev harf atıf, ila harf cer. Zamirlerde ente sen, iyyahu yani onu, entunne siz muennes. Şimdi madil fiil sülasi, sülasi fiilin mazisinde biraz önce dedik sülasi fiilin emrinde. Sülasi fiilin emri vasıl hemzesiyle yazılır. Şimdi onu, onun mazisi katı hemzesiyle yazılır. Mesela ekele yedi. Bu sülasi fiilin mazisi. Muzari fiiller katı hemzesiyle yazılır. Mesela edrusu. Edrusu yani ders çalışıyorum. Estaykidu. Estaykidu uyanıyorum. Unhi. Unhi bitiriyorum. Madil fiil rubai ve emru ve masdaru. Yani rubai fiillerin mazisi, emri ve mastarında. Rubai fiil yani dört harften oluşan fiilin mazisi, emri ve mastarı. Mesela esleme, esleme yani Müslüman oldu. Eslim bunun emri, bunun mastarı İslam. Ve dediğimiz gibi fiil kaç harften oluştuğunu öğrenmek istesek mazisine bakıyoruz. Şimdi önümüzde kısa bir parça, ondan hemzeleri çıkartıp yazılış sebeplerini yazalım. قال المعلم: اسمعوا يا أولادي وافهموا قولي، أنتم شباب المستقبل، اقرأوا واجتهدوا. قال الطلاب: فهمنا وأطعنا.
Şimdi kâlel muallimu, hoca dedi. El muallimu kelimesinde hemzetul vasıl var. Çünkü üzerinde ya da altında hemze yazılmıyor. Yazılış sebebi ise aslında kelime muallim. El takısı girdi. Yani el tarif. El muallimu oldu. İsma'u kelimesinde elif var. Üzerinde ya da altında da hemze yok. Yani bu hemzetul vasıl demek. Bu sülasi fiilin emri. Onun mazisi semi'a, yani üç harften oluşan fiilin emri. Semi'a, isma'u. Dinleyin yani. Ya evladi. Evladi çocuklarım. Evlad isim. Biz dedik bütün isimlerde hemzetul kata, birkaç isim hariç. Yani isim olduğu için bu şekilde yazıldı. Vefhamu kavli. Sözümü anlayın. İfhamu, isma'u gibi sülasi fiilin emri. Yani fiil aslında fehime. Fehime, ifhamu. Entum, siz. Burada hamzatul kata. Çünkü zamir. Şebabul mustakbel. Mustakbel yani gelecek. Şebabu gençler. El mustakbel kelimesinde el tarif yani el takısı var. Ondan dolayı hemzetul vasıl. İkra'u okuyun. Burada semi'a ve fehime gibi üç harften oluşan fiilin emri. Vectehidu. İctehidu da hemzet vasıl. Onun mazisi beş harften oluşur. Vectehidu yani çabalayın yani. Bu fiil hümasi fiilin emri. Yani onun mazisi ictehada beş harften oluşuyor. Ondan dolayı hemzetul vasıl ile yazdık. Kâlet tullabu. Kâlet tullab öğrenciler söyledi. At-tullab kelimesinde hemzet vasıl var. Yani el takısı, el muallimu, el mustakbelu gibi. Fehimna anladık. Ve ata'na. Ve ata'na, ata'na kelimesinde. Ata'na kelimesinde hemzetul kata var. Çünkü bu rubai fiilin mazisi. Ata'a. Ata'a. Burada zamir gelince zaten elif düşüyor ondan. Yani ata'a dört harften oluşan fiilin mazisi. Şimdi kelimenin ortasındaki hemze. El hemzel mutavassıta. Kelimenin ortasındaki hemze elifin üzerine yazılabilir. Alel elif misle se'ele yani sordu. Vafin üzerine yazılabilir. Alel vav misle sual yani soru.
Noktasız ya üzerine yazılabilir. Yani alen nebra, mi'a ya da satırın üzerine. Ala satır. Fil kıra'a. Yani okuma. Şimdi Arapçada üç hareke ve sukun öğrendik. El-kesra, el-damma, el-fetha, el-sukun. Esre, ötre, üstün, cezim. Şimdi kelimenin ortasındaki hemzeyi anla- anlayabilmek için hareke konusunda iki şey anlamamız lazım. Birinci şey, her harekenin kuvveti var. Yani bazı harekeler diğer harekelerden daha kuvvetli diyebiliriz. Şimdi Arapçada en kuvvetli hareke el-kesra. Ondan sonra ad-damma, ondan sonra el-fetha, ondan sonra es-sukun. Yani en kuvvetli hareke el-kesra olarak sayılır. İkinci bilmemiz gereken şey, her harekeye uygun bir harf var. Her harekeyi temsil eden bir harf var. El-kesra onu noktasız ya temsil ediyor. Ad-damma onu vav temsil ediyor. El-fetha onu elif temsil ediyor. Es-sukun onu satır temsil ediyor. Şimdi hemzeyi kelimenin ortasında yazmak istediğimizde ne yapmalıyız? Birinci şey, hemzenin harekesine bakmalıyız. Yani birinci örneğe bakalım. Ra'sun kelimesini yazacağız. Hemzenin harekesine bakacağız. Es-sukun. Ondan sonra önceki harfin harekesine bakmalıyız. Önceki harfin harekesi ne? Fetha. Şimdi hangi hareke daha kuvvetli? Biz biraz önce dedik en kuvvetli el-kesra, sonra damma, sonra el-fetha, sonra es-sukun. Yani el-fetha daha kuvvetli demek. Şimdi el-fethayı hangi harf temsil ediyor? El-elif. O zaman elifin üzerine yazılacak. Şimdi diğer örnekte bakalım. Mes'ulun kelimesini yazacağız. Hemzenin harekesine bakacağız. Damma. Önceki harfin harekesine bakacağız. Sukun. Hangi hareke daha kuvvetli? Ad-damma. Dammayı ne temsil ediyor? Vav. Bundan dolayı vav'un üzerine yazılacak. Reisun kelimesinde de hemzenin harekesi kesra. Önceki harfin harekesi fetha. Hangi hareke daha kuvvetli? El-kesra dedik en kuvvetli. Kesreyi hangi harf temsil ediyor? Noktasız ya. Ondan noktasız ya'nın üzerinde yazdık. Hemze konusunda bazı istisnalar var. İstisna konusunda da görüşler var. Yani bazen değişebilir ama genel olarak bunları söyleyelim. Hemze cezimli bir ya'dan sonra yazılırsa her zaman noktasız ya üzerinde yazılacak. Örneğin meşi'a kelimesinde. Şimdi normalde bakıyoruz hemzenin harekesi fetha. Önceki harfin harekesi sukun. Ondan dolayı elifin üzerine yazılması gerekiyor. Ama burada cezimli bir ya geldiği için bu noktasız ya üzerinde yazılacak. Yani bu istisna.
İkinci istisna, hemze üstünlü ise ve ondan önce elif ya da cezimli bir vav varsa satıra yazılacak. Mesela kıraa kelimesinde hemzenin harekesi fetha. Ondan önceki harfin harekesi sukun. Normalde fetha daha kuvvetli, fethanın üzerine yazılması gerek ama burada istisna olduğu için satıra yazılacak. Makru'a, bu aynı şekilde hemzenin harekesi fetha, önceki harfin harekesi sukun. Fetha daha kuvvetli, yani elifin üzerine yazılması gerekiyor ama burada bu istisnaya göre satıra yazılacak. Şimdi birkaç örneğe bakalım. Raufun kelimesinde burada hemzenin harekesi damma. Önceki harf fethalı. Hangisi daha kuvvetli? Damma daha kuvvetli. Dammayı ne temsil ediyor? Vav. Vav'un üzerinde yazıldı. Abaa kelimesi burada istisna. Normalde elifin üzerine yazılması gerekiyor. Çünkü hemzenin harekesi fetha, önceki harf cezimli ama burada istisnaya göre satıra yazılacak. Suile kelimesinde hemzenin harekesi kesra, önceki harf dammalı, kesra daha kuvvetli, kesrayı noktasız ya temsil ediyor, ondan dolayı noktasız ya üzerinde yazılmış. Cür'a, hemzenin harekesi fetha, ondan önce sukun var, fetha daha kuvvetli ve onu elif temsil ediyor. Şimdi son konumuz fi nihayetil kelime, hemze mutatarrifa, yani kelimenin sonundaki hemze. Bu da elif harfinin üzerine yazılabilir. Mesela melce, vav harfinin üzerine yazılabilir. Tabatu, noktasız ya üzerine yazılabilir. Yutfi'u, satırın üzerine de yazılabilir. İb'un. Yani hemzeyi kelimenin sonunda yazmak istediğimizde ne yapmalıyız? Sadece önceki harfin harekesine bakmalıyız. Ve bu harekeyi temsil eden harf hangisi? Sonra bu harekeyi temsil eden harfinin üzerine yazmalıyız. Mesela hata'un. Onu yazmak için hemzeden önce ta var. Ta harfinin üzerinde fetha var. Fethayı hangi harf temsil ediyor? Elif. Ondan dolayı elifin üzerinde yazıldı. Hadiun kelimesinde hemzeden önce kesra var ve kesrayı hangi harf temsil ediyor? Noktasız ya. Ondan noktasız ya'nın üzerinde yazıldı. Dif'un, hemzeden önce sukun var. Sukunu ne temsil ediyor? Satır. Ondan dolayı satıra yazıldı. Bu hemzede de istisna var. Şimdi hemzeden önce dammeli vav, vav müşeddede madmuma. Yani şeddeli ve dammeli vav gelirse satıra yazılacak. Mesela tebevvu'un.
Normalde iki vav zaten birinci vav'ın üzerinde sukun var, ikinci vav'ın üzerinde damma varsa bu şedde yapıyor. Ee, yani hemzeden önce şeddeli dammeli vav geldi. Normalde vav'ın üzerinde yazılması gerekiyor ama burada bu durumda satıra yazılacak. Örneklere bakalım. Ma'un kelimesinde hemzeden önce cezim var. Med harfi onun üzerinde cezim oluyor. Cezmi satır temsil ediyor. Ondan dolayı satıra yazıldı. Qara'a kelimesinde hemzeden önce fetha var. Fethayı hangi harf temsil ediyor? Elif. Ondan dolayı elifin üzerinde yazıldı. Tekafuun. Hemzeden önce damma var. Dammayı hangi harf temsil ediyor? Vav. Ondan dolayı vav'un üzerinde yazıldı. Bir sorunuz varsa aşağıya yorum yapıp sorabilirsiniz. Şükran li müşahedetikum. İlel liqa.